Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar. Geçiyorum bugünkü fal yorumumuza. Ve bakalım falımıza neler çıkmış. Bugün daha bir rahatsınız, daha bir güzel olacaksınız. Çünkü çok güzel, tertemiz gelişmeler sizi bekliyor gözüküyor. Özellikle aşk hayatınızda güzel hareketlilikler var ve güzellikler var. Sıkıldığınız konularda, özellikle kırgın olduğunuz ve kırıldığınız konularda temize çıkacaksınız gözüküyor. İki vade sonra. Yavaş yavaş üstünüzden atacaksınız bu sıkıntıları ve iki vade sonra tertemize döneceksiniz aşkla ilgili. Partneriniz, sevgiliniz ya da eşiniz bilemiyorum ama biraz kırgınlıklar oluşmuş. Bunları çözeceksiniz ve ikinizin birbirinize karşı duyguları gayet de düşünceleri derin gözüküyor. Ve ikiniz de birbirinize daha çok değer vereceksiniz. Daha çok böyle cıvıl cıvıl olacaksınız. Yani aşk hayatınızda çok güzel gelişmeler sizi bekliyor gözüküyor. Ve heyecanlı zamanlar, güzel günler sizi bekliyor gözüküyor. Bir şey daha çok farkına varacaksınız. Önünüzdeki çok değerli, çok kıymetli, çok da güzel bir kişiyi görememişsiniz. Göreceksiniz bunu. Bunu fark edeceksiniz. Çünkü değerli bir kişilik, bir kişi var ki size çok değer veriyor. Onun değerini anlayacaksınız. Çünkü iyilikleriyle, kalbiyle, güzelliğiyle sizi bayağı bir cezbedecek. Böyle bir insan da girecek hayatınıza ya da girmiş, tanıyorsunuz, farkına varamamışsınız ama varacaksınız. Böyle bir görüntü var. Bir kişi de görüyorum, kumral, düzgün fiziği var ve elinde kalbi size doğru tutuyor. Yani size değer veriyor. Sizin için her şey yapmaya hazır bir kişi duruyor. Bu kişi yabancı bir insan değil, kan bağınız da olabilir. Çünkü kalben size çok bağlı gözüküyor. Onun desteğiyle ve gücüyle çok güzel yerlere geleceksiniz. Böyle bir görüntüsü var. Çünkü dua ediyor sizin için. Bu kişi sizin kan bağınız.
Çünkü duaları sizinle, onun dualarıyla da çok güzel yerlere geleceksiniz ve çok çok da ferahlamalar yaşayacaksınız. İş konusunda birazcık kırgınlıklarınız, birazcık böyle kafanıza taktığınız olaylarınız var. Bu sıkıntılarınızı giderme fırsatı bulacaksınız. Çünkü tertemiz yeni bir atılım var. Yeni bir adım var ve yavaş yavaş da olsa işleriniz hareketlilik kazanıyor ve bereket olacak. Çünkü hızlanmış olacak. İşleriniz birazcık böyle bereketli olacak. Sıkıntılarınızı giderebileceksiniz ve temiz zamana, temiz yola adım atacaksınız gözüküyor. Çünkü önünüze gelen bir fırsatı çok güzel değerlendireceksiniz gözüküyor. İki kişi bir olup çok güzel bir adım atacaksınız. Ve bu da çok karlı olacak sizin için. Yalnız 2, 3, 4 vade sonra bir erkeğin rahatsızlanma haberini alacaksınız. Bu kimse erkeğe benzettim ben biraz. Boylu poslu, yapılı, esmer bir erkek. Bu kişi sıkıntılı bir olayının haberini alacaksınız. Bir endişeleneceksiniz. Onun için bayağı bir uğraş göstereceksiniz ama bu kişi zaten size çok büyük bir nasip verecek. O kadar güzel balığı var ki ondan gelecek olan balık sizi resmen şahlandıracak ve zirveye ulaştıracak. Çünkü başarıyı elde edeceksiniz. Güç alacaksınız o kişiden, o erkekten. Kendinin ufak sıkıntıları var. Şöyle sağlık problemi var bu erkeğin. Ama kendisi yapamayacağı için size bir şekilde destek verecek, sizi kalkındıracak gözüküyor. Çünkü onun çok faydasını göreceksiniz bu erkeğin. Böyle bir görüntü var. Gözler var. Laf laf, göz göz laflar var. Konuşuluyorsunuz, çok dillenmişsiniz. O yüzden işleriniz ters gitmiş. Böyle her şey çok güzelken, çok bolluk içindeyken siz böyle ters taklık olmuşsunuz ve sıkıntılarınız oluşmuş ama bunları çözme fırsatı bulacaksınız. Çözülecek ve çok çok da iyi olacak. Değer verdiğiniz, sevdiğiniz bir insan kırgın gözüküyor size. Siz de kırılmışsınız ama o daha çok kırgın gözüküyor. Bakın burada arkasını dönmüş. Kırgın bir şekilde sizin onun gönlüsünü almasını bekliyor. Böyle bir beklentisi olan bir kişi görüyorum. Size kırgın olmuş ama sizin onu tekrardan gönlünü almanızı bekliyor. Böyle bir insan var hayatınızda.
Bir şekilde aranız tekrardan düzelecek gözüküyor. Değer verdiğiniz, kıymet bildiğiniz bir insan. <clears throat> Pardon. O kadar duygusalsınız ki içinize akıtmışsınız gözyaşınızı. Hüzünlenmişsiniz, yattığınız yerde, oturduğunuz yerde düşüncelere dalıyorsunuz. Özellikle iki kişi bir oluyorsunuz. Ortak sıkıntınız var. Bu sıkıntıya çözüm yolu bulmaya çalışıyorsunuz. Ama bulacaksınız. Çözüm yolu bulacaksınız. Çünkü çok güzel bir kocaman kapı açılıyor. Bu kapıdan da siz gireceksiniz. Çünkü bu kapı direktmen size açılıyor. Başka kişiye değil. Sizin nasibiniz olacak bu. İki vade sonra çok güzel kocaman bir kapınız ve bu kapıyı çok güzel değerlendireceksiniz. Çünkü fırsatlarınız olacak, imkanlarınız gelecek, imkanlar size gelecek ve bu imkanları çok güzel değerlendireceksiniz. Çok düşünüyorsunuz, çok ölçüyorsunuz, çok biçiyorsunuz, çok fazla düşünmeyin. Her şeyi olacağına bırakın. Çok düşünürseniz sağlığınız bozulabilir. Çünkü ufak bir sağlık problemi görüyorum. Ama bunu atlatacaksınız hemen. Gelip geçici, önemli bir şey değil. O yüzden fazla takmayın. Çünkü ufak bir şey bu. Çok da düşünmeyin dediğim gibi. Zeki bir insansınız. Her şeyi düşünerekten yapıyorsunuz. Gayet normal ama biraz da olayları oluşuna bırakın. Bırakırsanız zaten göreceksiniz ki ne kadar bereketli, ne kadar güzel bir döneme geçmek üzere olacağınızı. Çünkü her şeyin bir sırası, bir vakti var. Vaktini bekliyor sadece. Çok güzel şeylerle karşılaşacaksınız ama vaktini bekliyor. O yüzden de enerjinizi kesinlikle kaybetmeyin. Kendinizi full enerjileyin ki hayata daha güzel atılasınız, daha da güzel mücadele veresiniz. Ki bu mücadele vereceksiniz zaten. Mücadele veriyorsunuz ama çok da güzel zirveye ulaşacaksınız. Çünkü yolun yarısına gelmişsiniz ve bir yarısı daha var ama mücadeleyle, çabayla, uğraşla başarılı olacaksınız. Ve çok da güzel zirvelerde gözüküyorsunuz. Çünkü yakın geleceğiniz o kadar güzel parlak ki rahat hayat, güzel hayat, konforlu hayat sizi bekliyor gözüküyor. Özellikle iki kişiye çok sinir olmuşsunuz ama bir şey de diyememişsiniz. İçinize atmışsınız. Bu kişiler kimse hanenizin dışından insanlar ama ortalığı bayağı bir karıştırmaya meyilliler. Maddi manevi sıkıntı vermek istiyorlar.
Siz de onun bilincindesiniz. Ona göre mesafenizi koruyorsunuz. İyi yapıyorsunuz. Koruyun mesafenizi. Çünkü kötü niyetli insanlar. Bu tarz insanlarla fazla diyaloğa gelmez. O yüzden mesafenizi korumayla çok iyi yapıyorsunuz. Ve korudukça onların zararı gelmeyecek size gözüküyor. Ama bakın şuradaki anakondaya bayağı bir hokkalı. Bu kimse güçlü biri. Güçlü bir düşmanınız var. Bu güçlü düşman küçük küçük kapılarınızı kapatmış. Ama sadece küçük kapılarınızı kapatabilmiş. O kapıları kapattığı için sadece geciktirmeli nasibinizi alamamışsınız ama alacaksınız. O kapattığı kapıların iki misli, iki kat büyük nasibini siz alacaksınız ve çok çok da rahat edeceksiniz. Sonra düşüneceksiniz iyi ki kapanmış çünkü tertemiz tertemiz nasipleriniz açılıyor. Bunları da çok güzel değerlendireceksiniz. Sadece birazcık zamanlı, birazcık ertelenmiş olmuş oluyor bu nasipler. Yani bir kapıları kapatıyorlar, başka kapılar açılıyor size. Bu da sizi çok çok memnun edecek. İsmin içerisinde E harfi kim varsa bununla ilgili önce bir sıkıntı yaşamışsınız. Önce bir kırgınlık yaşamışsınız. Herhangi bir yerinde olabilir bu E harfi. Sonra o kadar temize döneceksiniz ki çok da ferahlayacaksınız. Bir de M harfi çıkmış. M harfi parlak dönemine geçmek üzere. Ve herhangi bir yerinde diyorum, harfleri söyleyince bunu belirtmek zorundayım arkadaşlar. M harfi herhangi bir yerinde bu kişinin ışığı o kadar güzel parlak ki siz de onun adına çok çok sevineceksiniz. Sizi mutlu edecek bu M harfi. M harfi ile ilgili gelişmeler o kadar sizi heyecanlandıracak ki çok mutlu olacaksınız ve ferahlayacaksınız gözüküyor. Kısa bir yol var. Yolun mesafesini ayarlayamıyoruz. Yol çıkmış, iki kişi çıkmış ve iki kişi de bu yoldan nasiplenecek. Çünkü tertemiz pırıl pırıl bir dönem, güzel vakit geçireceği bir yola gidecekler ve bu yol onlara çok iyi gelecek. Bunlardan bir kişi de sizsiniz. Bir başka kişiyle beraber, bu kimse partneriniz olabilir, sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir. Ama ikiniz birlikte çok güzel bir ortamda çok da iyi vakit geçireceksiniz. Çok da güzel zaman geçireceksiniz gözüküyor. Kafanızda sevdiğiniz insanla ilgili sürprizler yapmak istiyorsunuz. Çok şey yapmak istiyorsunuz aslında ama imkanlar ve zaman bunu el vermiyor. O yüzden geciktirilmeli de olsa yapacaksınız. Bir tanesini yapacaksınız ve sevdiğiniz insanı sevindireceksiniz. İkiniz birlikte baş başa çok güzel zaman geçireceksiniz. Güzel bir ortamda, parlak bir ortamda güzel vakit geçireceksiniz gözüküyor. Sanki böyle her şey domino taşına bağlıymış gibi bir taneyi başlattığın zaman hepsi peş peşe peş peşe gelecek. Böyle bir işlerin atkına gidecek. Çok da güzel olacak hatta. Çünkü peş peşe peş peşe başarılarını görüyorum. Biraz zamanı var bunun ama o zaman O kadar güzel olacak ki nasiplendiğin şeylerden bir tane değil. Bir tane bitiyor, öteki başlıyor, öteki bitiyor, bir tane başlıyor. Böyle bu şekilde peş peşe olacağın, güzel yapacağın işlerin peş peşe gözüküyor. Anahtar çıkmış. Tertemiz bir anahtar. Bir anahtar çıkmış. O anahtarı yaptıktan sonra başka bir anahtar daha çıkmış. Yani anahtar dükkan, araba, ev, bu anahtar neyi açıyorsa odur. Böyle bir anahtarla ilgili güzel güzel 3 tane olayım var. Üçü de anahtarla açılıyor. Ve bunun sevincini yaşayacaksın. Özellikle bebek yüzlü bir tane kişi görüyorum. Erkek mi bayan mı bunu çözemedim ama sadece suratı gözükmüş çünkü. Bebek yüzlü bir erkek de olabilir, bebek yüzlü bayan da olabilir. Ama bu o kadar ferahlıyor, çok değer verdiğim bir insan bu kimse. Bununla ilgili çok güzel bir gelişme olacak hayatında. Ve onu sevindireceksin, sen de sevineceksin. Çünkü çok seviyorsun, içine böyle basamıyorsun, o kadar çok seviyorsun. Kan bağın da olabilir, yakınında, partnerinde olabilir. Ama onunla ilgili güzel bir gelişme, onu mutlu edeceksin. Onu mutlu ettiğin için de kendin de çok mutlu olacaksın. Çünkü o kadar güzel nasip verecek ki sana tabiat. O kadar güzel nasipleneceksin ki tertemiz oluyorsun. Onun yüzü hürmetine çok güzel oluyorsun. O yüzden de kalbin çok temiz, pırıl pırıl bir insansın. İnsanlara yardım etmeyi çok seviyorsun. Çok da yardımcı olmuşsun ama insanlar hep nankör. Çevrendeki insanlar nankör. Hem nankörler hem yılanlar hem de çekemez insanlar var. Çünkü yaptığın iyiliğin karşılığında sana ihanetlik yapmışlar. Ve sen bunları artık yaşamak istemiyorsun. Ona göre dur diyorsun. İnsanları seçe seçe hareket ediyorsun korkudan. Yani korkudan dediğim de şöyle. Dilin yandığı için sütten dilin yandığı için yoğurdu da üfleyerek, ayranı da üfleyerek içiyorsun. O yüzden de çok da iyi yapıyorsun aslında. Çünkü çok mücadele veriyorsun. Hayat mücadele veriyorsun. Hayat mücadelesi veriyorsun. Ama artık o sıkıntılar, o kara bulutlara bir elinin tersiyle ittiriyorsun. Çok güzel başlangıçlar yapacaksın kendinle ilgili. Kendini düşüneceksin. İnsan kendini düşünmesi lazım ilk öncelikle ama düşünemiyoruz işte. İlla da sevdiklerimizi düşünüyoruz ama artık yenilikler var. Geçiyorum fincanın alt tabağına. Artık kendimizi düşünüyoruz. Kendimiz güçleniyoruz ki sevdiğimiz insanlar için güçlü olalım, daha çok savaş verelim diye. Çok da iyi yapacaksınız. Çünkü bakın o kadar çok sıkıntılar atlatmışsınız ki tepenizi resmen siz yılanlara önem vermişsiniz. Tepenize almışsınız. Bakın iki tane anakonda tepede. Değer vermişsiniz. Onlar yılanlık yapmaya devam etmişler yalnız. Ama hiç önemli değil. Bir taraftan yılanlık yapsalar da bir taraftan o kadar güzel balık demiyorum, balina diyorum. O kadar güzel büyük büyük nasibiniz iki tane var.
Bu nasiplerden faydalanacaksınız. Siz faydalanacaksınız. Direktmen size geliyor çünkü. O kadar ferahlıyorsunuz ki atıyorsunuz üstünüzden bütün sıkıntıları bakın. Öyle bir şey olacak ki parça, iki tane büyük parça olarak geçecek. Ve sizin için dua eden bir bayan var. Onun dualarıyla çok güzel yerlere geleceksiniz. Çünkü o insana iyilik de yapmışsınız, destek de vermişsiniz. Seviyorsunuz da, kan bağınız da olabilir, yakınınız da olabilir. Ama o kişinin duasını almışsınız. Duasını aldığınız için çok güzel şeylerle karşı karşıya geleceksiniz. Ve büyük bir mal varlığı mı diyeyim buna, para mı diyeyim, büyük değeri yüksek bir şey size gelecek. Ve bunu çok güzel değerlendireceksiniz gözüküyor. O kadar güzel değerlendiriyorsunuz ki hem kendinizi rahat ediyorsunuz, hem çevrenizdeki insanlar, hem de yakınlarınız. O kadar ki rahat bir döneme geçiş yapacaksınız. Ama büyük sıkıntılar atlatmışsınız. Atacaksınız üstünüzden. Çünkü çok güzel günler, çok güzel saatler, aylar, yıllar sizi bekliyor. Yakın geleceğinizde çok güzel şeyler olacak gözüküyor. Umarım her şey güzel gönlünüzce olur. Ve niyet ettiğiniz dileğiniz bir tane çıkmış. İlk önce 3 tane tutmuşsunuz da sonra illa bir tanesi de bir tanesi. Bir tanesi sizin için çok önemli. O önemli olan dileğinizden 3 vade var. 3 vade sonra gerçekleşecek. Siz de bunun huzurunu, mutluluğunu, sevincini yaşayacaksınız gözüküyor. Çünkü dileğiniz gerçek olacak 3 vade sonra. Kafanızda iki kişiyle ilgili soru işareti var. Bu soru işaretinin çözüm yolu bulacaksınız, çözeceksiniz. Ona göre davranacaksınız gözüküyor. Ve sizin için aslında kötü bir şeyler düşünmüşler bu yılanlar ama başarılı olamamışlar. O yüzden hiç endişelenmeyin. Hayat mücadelenize devam edin. Çok da güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Yılanlarınızın başı da gitti zaten. O yüzden hiçbir müdahale yapmıyorum. Ve tertemiz oluyorsunuz. O kadar rahatlayacaksınız ki kendiniz rahatladığınız zaman 3 kişiyi birden rahatlatacaksınız. Böyle bir görüntü var. Umarım her şey güzel gönlünüzce olur ki o şekil çıkmış fincanda. Geldim bugünkü fal serimizin sonuna. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Her şey güzel gönlünüzce olsun.